Amerika Birleşik Devletleri'nin Louisiana eyaletinde büyük hasara sebep olan kasırga ülkenin doğusunu da etkisi altına aldı. New York ve New Jersey kentlerinde cadde ve sokaklar sular altında efendim. 8 Amerikalının hayatını kaybettiği afet sonrasında iki eyalette acil durum ilan edildi.
Amerika'yı Ida kasırgası vurdu. New York ve New Jersey sokakları kabusu yaşadı. Sel yaşamı durdurdu. 8 Amerikalı öldü. Afet sonrası iki eyalette acil durum ilan edildi. Amerika'nın Louisiana eyaletinde büyük hasara yol açan Ida kasırgası ülkenin doğusuna şiddetli yağış getirdi.
Can only take so much. Our hope.
Metro istasyonları sular altında kalırken seferler durduruldu. Ağaçlar sulara gömüldü. Bölge sakinleri metro istasyonlarında ve caddelerdeki yarıya kadar suya kaplanan araçlarda mahsur kaldı. Kimi kendi imkanlarıyla kurtuldu suların içinden, kimi de görevlilerin kucağında taşındı güvenli bölgelere. Pencerelerden, kapılardan, hatta kanalizasyon kanallarından bile evlere su doldu. Ülkeyi felakete sürükleyen afette New York'ta 7, New Jersey'de ise bir can kaybı yaşandı. Bu görüntülerde İspanya'nın Katalonya bölgesinden günlerdir etkisini gösteren yağışlar felaketi de beraberinde getirdi. Sel sularına kapılan araçlar denize sürüklenirken yaklaşık 5000 evde elektriksiz kaldı.